Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Rabbim her şeyi de gönlünüze göre versin. Şu anda e, enerjilerinize girmeye çalıştım. Açmadan önce masamı da temizledim. Niyetiniz niyetim olsun. En güzel, en doğru bilgiler aksın, gelsin inşallah. Uyumlandıklarınızı alın. Uyumlanmadıklarınızı hiç üstünüze çekmeyin. Özellikle de olumsuz olanları. Hayatta hepimizin, herkesin hikayesi farklıdır arkadaşlar. Milyonlarca insan var. Yurt dışından da izleyenler olabiliyor. Herkesin enerjisi dediğim gibi ayrı ayrıdır. Umarım size uyumlananlar gelir. Her şey gönlünüzce olsun. Herkesin güzel kalbine göre versin Rabbim. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Evet arkadaşlar, <clears throat> yıldız kartıyla açılış yaptık. Ee, aslında her zaman söylerim, ee, açtığımız kart gidişatı gösterir diye. Kılıç Kralı deste altı kartımız. Yani keskin bir erkek gördük biz burada. Yalnız beyaz tenli bir erkek, esmer değil bu kişi. Böyle bir kişi aklınızdaki insan. Şu anda bir şeyleri umut ediyor. Aşırı bir umutlanmış, umutları yeşermiş, olabilirlik konusunda bir huzura, bir nirvanaya ermiş. Sanki sizden ona ufak da olsa kartlarımız diyor bir ışık gitti. Belki siz onun için yapmadınız ama o öyle algılamış olabilir. E, değneğini almış, değneği de yeşermiş burada arkadaşlar. Kurumuş, değneği yeşermiş. Aslar başlangıç kartlarıdır. E, değnek de biraz hızlanmıştır. E, daha çabuk e, durağan enerjilerden çıkıp hızlıca hareket etmek istediğini söylüyor. E, çünkü arkadaşlar tedirginlikleri çok fazla. E, tedirginliklerin altında o kadar size hata yapmış ki hani hangi ucundan toplasın, neresinden başlasın, neyi telafi edebilsin. Zaten diyor e, araya zaman da koydum. En çok diyor benim aleyhime işleyen şey zamandı. E, ben diyor bu tedirginlikleri yaşamamalıydım. Bu kaygıları üstümde tutmamalıydım. Ben zamanın zamanında sana adım atmalıydım. Ee, en büyük pişmanlığı bu arkadaşlar. Şu anda e, birbirinizle tartışıyorsunuz.
Hani dönem dönem size dönmüş olabilir bu kişi. E, yine bir uzlaşma sağlanmadı diyor. E, burada değneklerle birbirlerine giren insanlar vardır ama birbirlerini dövmezler. Laf sözle döverler. Laflarıyla, sözleriyle. Hani o laf söylemiş, tamam, sizi çok kırmış, yıpratmış ama siz de onun altında kalmamışsınız arkadaşlar. Siz bununla ilişkiniz boyunca bir şeylerden şüpheleniyormuşsunuz. Yani böyle e, içim rahat, sırtımı arkama yaslayayım potansiyeliniz hiç olmamış. Hep bir şüphe, hep bir kaygı içerisindeymişsiniz. E, arkadaş çevresi de çok fazla görünüyor çünkü. E, çevre çok fazla. Çevreden çok etkilenen bir insan. E, sürekli e, kutlamalara gitmeyi seven insan. İşte eğlenceye düşkün bir kişilik görünüyor. Siz diyorsunuz ki e, bana net geleceksin bu sefer. Net, e, net bir tavırla. E, ben bu ilişkide böyle böyle olmasını istiyorum veya bu ilişki buraya gidecek veya şöyle olacak. Sen diyorsunuz yeterinden fazla benim zaman kaybımdı. Arkadaşlar şu anda siz hani ilişkinin bitmesinden ziyade zaman kaybınıza üzülüyorsunuz diyor kartlarımız. Bakın ikinci kez kutlama kartını verdi. Buradaki insan çabuk gelecek. Artık çok zaman kalmamış arkadaşlar. Sizin sorumluluğunuzu almaktan hep kaçmış. Arkadan dolanmasının sebebi hep sizin sorumluluğunuzdan kaçmakmış arkadaşlar. Ee, sizin yükünüzü ne kadar taşıyabilir? Hani bu ağırlığı ne kadar üstlenebilirim? E, çünkü benden diyor bir şeyler bekliyor. E, maddi olanak olarak aslında kötü bir insan görünmedi. Çünkü burada değnek ikilisi parası olan bir erkektir. Ama parasının içinde mutsuz kalan bir erkektir. Yani e, mutlu değildir. O para artık ona mutluluk vermiyordur. Keza kupa dörtlüsünü verdi altında arkadaşlar. E, burada da kupalar altındandır. Ona sulunan, sunulan hala kupalar vardır. Böyle altın kupalar, kısmetler, nasipler. Ama artık gözünün hiçbir şey görmediğini söyledi kartlarımız. E, aşırı derecede güçlü bir kadın olarak sizi görüyor. Ben gelirsem diyor, sonsuzluğu işaret etmiş. E, sen e, sonsuzluk istiyorsun benden. Ya ciddi bir ilişki ya evlilik olabilir arkadaşlar.
Ee, burada diyor bir savaş kazanmadım ben. Evet diyor, kavga ettim. Elinde diyor kendine ait savunacağın diyor silahlarını aldım. Seni diyor etkisiz hale getirdim. Ee, çıkar yol bulamadın. Ee, hiçbir şey yapamadın. Ee, dalga geçer gibi böyle bir de arkadan baktım diyor. Şimdi canınızı acıtsa da arkadaşlar bu ilk ayrıldığınızda keyif almış, biliyor musunuz mu? Çünkü neden biliyor musunuz mu? Kendini sıkıştırılmış hissetmiş. Böyle e, tedirgin, ben ne yapacağım, üstüme çok fazla geliyor, bu bana ağır geliyor, işte yüklenirsem sorumluluklarım, yükümlülüklerim daha fazla olacak. E, üzgünüm ama bu sevinerek gitmiş, yani böyle üzülerek giden bir erkek yok. Şu anda e, keser döndü sap döndü lafımız var ya bizim, meşhurdur. Keserle sap dönmüş arkadaşlar. İlk dönemler siz nasıl üzgünseniz, e, nasıl her şeyinizi yitirmiş gibi hissediyorsanız, nasıl e, hayattan hiçbir keyif alamadıysanız şu anda arkadaş aynı durumda. Yani aynı duruma gelmiş arkadaşlar. E, bir şarkı var ya, yaktım gemileri dönemem asla, sevemem sevemem seni asla diye. Size çok uymuş arkadaşlar bu. Ee, burada üstüne yıkmışsınız. Kuleyi de yıkmışsınız üstüne. E, hanesini, binasını da devirmişsiniz üstüne. Bakın kupa beşlisini verdi. Yitirdiklerine üzülmüyor arkadaşlar. Yitirdiklerine ağlıyor, ağlıyor. Bir erkek ağlar mı diyeceksiniz. Evet, bu çok ağlıyor. Çok üzgün. E, çünkü kupa beşlisinin anlamı umudu ke- kesmektir. Ee, bir şu anda bir umutlanmış kartlarıyla açtık. Zamanında diyor o kadar umudu kesti ki sizden. Ee, sizin bu gidişinizden aylarca diyor, e, haftalarca diyor, günlerce yitirdiklerini izledi. Zaten üstüne de e, matem yas kıyafetini giymiş, önüne bakıyor, e, çevreyi görmüyor, hiçbir şeyi gözü görmüyor. E, diyor ki kartlarımız, yitirdiklerini seyrediyor. Ona sulun, sunulan diyor hiçbir şeyi görmüyor. Bakın en kötü kartlar, e, kederli kartlar kupa dörtlüsü ve kupa beşlisidir arkadaşlar. Burada bakın e, üç tane kupa önünde yitirdiklerini e, melekler ona bir kupa veriyor. Diyor ki hala ayağa kalkabilirsin, mutlu olabilirsin. O onu bile gözü görmüyor. Yani hayatın nimetlerini gözü görmemektir. Ve yine aynı şekilde bakın üç tane yıkılmış kupa, yas kıyafetini giymiş, önüne bakıyor. Arkasında iki kupa koymuşlar. Diyorlar ki sen hala iş ve aşk hayatını düzenleyebilirsin. O güç sende var ama o kadar umutsuz ki her şeyden.
O kadar umutsuz. Ee, bir umutsuzluğun içerisinde kalmış. Bakın üstünde dünya kartı var. Tamamlanma kartıdır. Onlu numaradır. Tamamlanmaktır. Ee, diyor ki sistem, sen diyor o güce gelirsen tamamlanabilirsin. Ee, karşı tarafta, karşı taraf diyor senden vazgeçmedi. Siz ondan tamamen aslında vazgeçmemişsiniz. O sizin tamamen vazgeçtiğinizi, yitirdiğinizi düşünmüş. Aylarca bu gözyaşını o yüzden dökmüş. İki kişi de yanında arkadaşlar. Ee, bu iki kişi buna çok akıl fikir veriyor. Bir tanesi bayan, bir tanesi erkek. Karı koca da olabilir bunlar. Bu aileyle sürekli sık sık sizin hakkınızda da konuşuyor olabilir. Biri kız kardeşi, biri arkadaşı olabilir. E, bilemiyorum. İki tane kişi e, çok diyor akıl fikir veriyor buna. E, şu anda diyor dinlenmeye geçti, gözlemlemeye geçti. Sürekli sizi takip haline almış arkadaşlar. Buradaki aşıklar kartı her kartta aynı değildir anlamı. Buradaki aşıklar kartı e, tamamlanma kartıdır arkadaşlar. Evet. Bakın kupa prensini verdi. E, kupa prensi, e, prenslerin hepsi e, habercidir arkadaşlar. Size haber geliyor diyor. Hangi konuda geliyor? Kupanın prensi çıktığında kupalar aşktır. Aşkla ilgili diyor. Geliyor. E, ve yanında değnek şövalyesi. Şimdi at doğuya doğru gitmesi lazım değil mi? İleriye doğru gitmesi lazım. E, at ileri gitmiyor. E, batıya doğru gidiyor. Yani doğuya gitmesi gereken at, ileri gitmesi gereken at batıya gidiyor. Bunun anlamı şudur. Şövalye asasını çekmiştir. Bakın arkadaşlar. E, bu ileriye önüme bakacağım kartı değildir. Bu geçmişte bıraktığı insana geriye dönmektir. Geri dönme kartıdır. Bakın elinde de tek bir tane değnek vardır. E, çimenlenmiştir, yeşillenmiştir. Dedim ya sizin, size hafif umutlar gelmiş. Bakın burada da zaten açılışı arkadaşlar değnek asıyla vermişti. Aslar da başlangıçtır dedim. Aynı tek bir tane as görüyorsunuz mu? Elinde arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Geçmişte bıraktığı insana e, koşarak gidiyor adeta. Arkadaşlarım. Koşarak gidiyor. Şu anda ne durumda? Sevgili Rumi'mize soralım. Altı kart açacağım Rumi'den. Tamam, kaygılar, korkular şu anda hafif bir umutlanma olmuş. Bir ayağa kalkmış arkadaş.
Sevgili Rumi'miz bize net cevap versin. İnşallah tabii. Emretmiyoruz. <laughs> Umut ediyoruz. Evet, kılıçların ası arkadaşlar. E, aslar hep söyledim. E, bir numaralı kartlar hep başlangıç kartıdır. E, kılıçların asını verdi. E, bunun anlamı ise ateşkez imzalamak, anlaşma yapmaktır. Artık diyor seninle kavgayı bitirmek istiyorum. Artık diyor seninle anlaşmak istiyorum. E, üzerinde de şunu yazmıştır. Mevla şey e, Mevlana'mızın sözüdür. Pasından arınmış ve parlatılmış gibi kılıç ol diyor. O paslanmış halini bırak artık demiş. E, parlatılmış bir kılıç gibi ol. Yenilenmek zorundasın demiş. Sen bu kişiyi istiyorsan yenilenmek zorundasın. Ve aklı başına geldi diyor. Kimin sayesinde? O iki kişi. Sizin hakkınızda kötü konuşmuyor arkadaşlar. Ateşkes ve anlaşma yapmak istiyor diyor. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var oldu diyor. Ee, Rumi'miz. E, sen kimsin ki demiş. Rabbim isterse her şeyi olur. Bütün dünya diyor bu Allah'ın heybetiyle var oldu. Yanında da Burak atı çıkmış arkadaşlar. Cennet atı, göğe yükselen at. Çok direnmiş, çok direnmiş size gelmemek için. Ama diyor ki Rumi, Rabbim diyor bak pasından da arınmış bir kılıç gibi ol dedi. Yenilen dedi. Ben yanındayım dedi. Ee, Allah'ın heybetiyle bu dünya var oldu. Mutlu son anlamıdır bu. Kalk harekete geç. O ise direnişi kırdı diyor. Burak atına bindi. Çok gecikmiş arkadaşlar, söylemiştim size. O diyor Rumi'miz çok erteledi. Şu anda diyor ertelemenin, e, gecikmenin kaygısını yaşıyor diyor. Geldiğinde acaba o kadar arayı nasıl telafi ederim korkusu var kendisinde demiş. Ey kalbim senin için müjde var dedi dinarların sultanı. Yani din, e, tılsım şövalyesidir. E, bu e, güzel bir haber getirir karşı tarafa. E, sabırlı insansın, zahmet çektin diyor. Ama ey kalbim demiş senin için müjde var. Karşı taraf hala seni seviyor demiş arkadaşlar. Ve altın sunacak diyor size. Bu size altın hediye edecek arkadaşlar gelince. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Aman aman kızlar, altınları aldık, kabul, <laughs> kabul ettik. <laughs> Sizin adınıza alıyorum, kabul ediyorum.
Her şey güzel, gönlünüzce olsun. Evet, kartımız diyor ki o artık diyor bir imparator oldu. Bakın, e, bu kadar mı olur? E, sevgili leylek kartlarından açıyorum. Ne verdi biliyor musunuz mu? E, kılıç dörtlüsünü verdi arkadaşlar. O memnuniyetsiz ağacın altında oturmuş çocuk vardı ya. O kartın aynısıdır. Kılıç dörtlüsü. Evet. Kartlarımız diyor ki e, şu anda diyor e, uykusuz geceleri var. E, tedirginlikleri var. Neden tedirgin uykusuz? Çünkü kararını almış arkadaşlar. İmparator kararını almıştır. Zodyak'ın kartıdır. Koç burcunun kartıdır. E, artık e, büyümüştür. E, saçına sakalına beyazlar düşmüştür. Artık kararlıdır. Zaten kupasını da eline almış. Kupa balesi yanında. E, ben diyor aşkımı sunacağım diyor karşı tarafa. Ne kadar diyor benden uzaklaşsa da, ne kadar aralara diyor mesafeler girse de ben onsuz diyor, hani ben dalga geçerek gitmiş olsam da diyor, iyileşeceğimi düşünsem de ben daha kötüye gittim. Onsuz yapamayacağımı diyor artık kesinlikle diyor fark ettim. Ee, birisi diyor e, elimi kolumu ayağımı bağladı. Biraz da diyor bunun sebebiyle diyor ben sana gelemedim. Ama bu konuyla ilgili demiş konuşmak istemiyorum. Bakın açıklama yapmak istemiyor, çıkmıyor. Sanki Burhan Burhan üçüncü kişi kokusu var. Ee, ve hala ona soruyoruz cevap vermiyor. Sadece burada dediği tılsım üçlüsünü vermiş. Ee, bir kadın yüzünden eli kolu bağlı çaresiz erkeği ifade eder arkadaşlar. O ise diyor ki bir kişi yüzünden diyor ben çaresizlikler yaşadım. Zaman mesafe o yüzden araya koydum diyor. Sen diyor tahtında oturdun, kendini bozmadın, saraylı kartlarına girmişsiniz arkadaşlar. Şey para kraliçesi çıktınız. Az paranız olsa da yetinmeyi bilen, ondan daha çok harcayan, böyle sanki görünen, paranızın size yettiğini, işte bolluk, bereket içinde olduğunuzu söylüyor. Kartlarımız kavuşacaksınız dedi arkadaşlar. Kupa dokuzlusunu verdi. Evet. Bakın yıkılan kule bu sefer onun bulunduğu yerde yıkıldı diyor. Bakın ikilem yaşadı diyor. Tılsım ikilisi. Ee, ikilem yaşadı diyor. Ee, Biraz da diyor maddiyata bağlıydı. Tılsımlar biraz da parayla ilgilidir arkadaşlar. Hani belki birlikte olduğu insan var. Üçüncü kişinin kokusunu alıyoruz dedik. Orada kulede yıkılmış zaten neredeyse. Ama sırf onun yüzünden değil diyor. E, maddesel diyor e, bazı şeylerle sizin aranızda da kaldı. Hani gücünün olmadığını düşündü diyor. Ama güce gücünün olmadığını düşündü dedim. Güç kartı verdi arkadaşlar. Ama diyor güce geldi. Aslan diyor ağzını açtı. Susan aslan heybetlendi diyor. Ayağa kalktı. Korkularını yendi demiş arkadaşlar. Evet. Evet, şu anda son kartları açtım. Arkadaşlar e, size birazcık zaman koymuş. Hani bu iki saat değil, iki gün değil. Yine burada bir iki haftalık vakit var. Bu bile sizin için e, güzel bir şey çünkü çok uzun zamandır beklemişsiniz. Bu kadar bekleyen kişinin, e, bir erkeğin iki günde gelmesini zaten beklemeyin arkadaşlar. Umutlanmayın o konuda. Ama kat'i surette eğer e, kolektifte e, uyumlandıysanız, çok şeyde uyumlandıysanız e, bunun gelmesi, bu kararları alması, bu noktaya gelmesi bile kolay olmamış. Yine gelmesi için birazcık zaman var diyor kartlarımız. E, seviyorsan sabırlı ol diyor. E, çünkü diyor e, geldiğinde net bir şey sana sunmak istiyor. Çark evrildi diyor. Artık iyi yönde evrildi diyor. E, bir para bekliyor arkadaşlar. E, paradan sonra size gelecek. Şu anda bir para haberi bekliyor kendisi. E, iki hafta sonra dedi kartlarımız. E, bu haber gelecek. Sonra da o size gelecek demiş. E, aldık, hepsini kabul ettik. İyi olanlar bizimdir. Kötü olanları evrene şutladık, <laughs> gönderdik. Sizleri seviyorum. Abone olursanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Hepinizi öpüyorum kızlar. Rabbim güzel gönlünüze göre versin her şeyi. E, gözünüzde yaş olmasın, gönlünüzde keder olmasın inşallah. Herkes mutluluğu gerçekten çok hak ediyor. E, umarım tüm dünyaca, Çorum e, dünya, Türkiye'nin en e, mutlu şehriymiş ya. Bütün şehirler mutlu olsun. Umuyorum. E, bunları ümit ediyorum. E, Rabbim depremde vermesin bir daha inşallah. İstanbullular tekrar tekrar geçmiş olsun. Rabbim bir daha hiçbir kimseye, düşmanımıza, farklı ülkelere bile yaşatmasın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.